Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bu Top 11 oyunu için biliyorsunuz bir oyun indirmiştim. Kasino oyunu. Şimdi bu üçüncü videomuz. İkinci videoda <clears throat> sanırım 61'de miydi 91'de mi ne kalmıştım ya? 61'de kalmıştım herhalde. Şey olarak, seviye olarak öbür oyunda. Şimdi ben size buradan 123 tane tokenim var bakın. Şimdi pardon. Şuradan şeye bakalım. Buradan devam eden oyunlarıma bakalım bir. Şimdi şu mavili kısımdakini yapıyorum. Evet, şu en üsttekini. 150'yi göreceğim bugün. 174 token verecek bana. Şimdi göstereceğim size. 150'yi tamamlayınca 174 token gelecek bakalım. Onu çalışmasını yapıyorum. Diğerlerini indirdim ama tokenlerim henüz gelmedi. Oynuyorum da. Anket doldurdum mesela en alttaki. Şu Coin Pop oynadım. Onun şeyi gelmedi, tokeni. Şu Guns of Glory, onu indirdim ama oynamamıştım. Tekrardan başlayacağım ona. Şimdi şu oyunu size göstereyim. 2 gündür çok iyi şeyi buldum. Hani böyle madeni bulursun bulursun derlersin ya, onun gibi. Şimdi seviyem 140 oldu. Görüyor musunuz sol üstte? Şimdi burada bir arkadaşlık isteği varmış. Ona bakalım da. Yok, bunu salla gitsin. Şimdi arkadaşlar şurada bir tane ortada altta bir tane şey var. Billionaire League yazıyor. Oraya gidiyoruz. Bakın ben bir tane kulüpler, federasyon gibi bizim Top Eleven'lar var ya, onun gibi şeyler var. <clears throat> Böyle kulüpler var. Ben 2 gündür oynuyorum. Mesela burada 43. şeye çıktım. Bakın 100.'üydüm ben burada, en sondaydım. Bakın göstereceğim şimdi. Şurada 99.'uydum, evet. 100. müydüm? 99.'uydum. <clears throat> 2 gündür sürekli oynuyorum.
Bakın 43'e kadar geldim. Şimdi burada kulüp duvarı var şurada sağda. Burada bakın buraya ödüller geliyor işte. Pullar. Pul dediklerim buraya geliyor. Bunları topluyoruz böyle. <clears throat> Şimdi tekrar lobi yazıyor sol üstte. Lobiye girelim. Şurada çekiliş var. Milyoner Lig'in yanında ortada. Ona girelim. Burada oynadıkça ödüller geliyor. Bakın bir tane küreye attık. 160K geldi. Bunları sürekli atacağım. Bitireceğiz. <clears throat> 64K. Evet. Devam edelim. Şunları toparlayalım. Büyük ödüller de var burada. Gelebilir. Bunlar oyun oynadıkça böyle hediye çekilişi geliyor size. Bakın bronz geldi. Bakın burada 40 ha, yok, bir tane daha alacak. Evet. Çok büyük ödüller var. Ya bu ödülleri kazanmak lazım. Seviye yoksa atlamak çok zor. Şimdi ben size onu anlatacağım. Bu kulüp federasyon gibi dediğim şey kulüp. Mesela gold oluyor. Bizde mesela şey var ya, gold var. Ne vardı ya? Platin. Biz platindeyiz mesela. Mesela platin en üst. Ben şu an platinum diye bir şey var burada. O seviyedeyim. Kulüpte. Yani kulüp, bizim kulüp o seviyede. Ne kadar yüksek olursa, hani biz 100 altın alıyoruz ya şeyden. 100 token alıyoruz ya hani platinde kalırsak her ay sonunda. Bu da onun gibi bir şey söyleyeceğim burada. İyi kulüplere girerseniz oyuncular iyi olduğu için, çok ödül kazandıkları için siz de iyi token değil de bu pullardan alacaksınız. Ve bu size oyunda ilerleme sağlayacak hızlı bir şekilde. Bizim amacımız zaten 150'ye gelmek. 150'ye gelip 151'e gelip tamamlamak. Ya oyun sarıyor, zevkli bir oyun ha, onu da söyleyeyim. Ama bizim işimiz tabii top, futbol. <laughs> Şimdi arkadaşlar bakın şimdi. Şimdi şurada sol altta 40M yazıyor. Şimdi o parayı alacağım bakın. Dikkat edin. Çünkü onu tamamladım. Güzel. Ne güzel işte. Amacım şu 400M var ya ortada. Onu almak da çok zor. Gerçi onu almama gerek kalmayacak. Ben zaten 150'yi göreceğim bugün. Size gösterdim zaten, seviyem şu an 140.
Evet, burayı tamamladık. Şimdi lobiye dönelim. Evet arkadaşlar. Şimdi burada nereye girelim? Ben şu Double Chili's var ya, şundan. Şu oyundan güzel para topladım. Ama şu an sarmadı beni. Değiştireceğim ben onu. Şurada şeye gireceğiz. Bizim arkadaşların oynadığı oyunlar var. Bakalım bu ne oynuyormuş? Konik. Konik ne oynuyormuş acaba? Bana yazdılar herhalde. Ha, Dana yazmış. Bu Dana'nın oynadığı oyunlar da güzel oluyor. Buna gidelim bakalım. Neredesin? Benim üstümdeydi en son. Aynen benim üstümde. Böyle mesaj da yazabiliyorsun. Ay kendime girdim ya. Ha, Dana. Birlikte oyna diyelim. Bakalım neredeymiş. Ha, evet, sevdiğim yerde. Arkadaşlar burası güzel. Şimdi bana bir sürü yazı gelecek bakın. Şunu 1'e 750'ye düşüreyim çünkü bir başlayayım deneyim olarak. Şöyle like atacağız. Bunda ne? Şimdi böyle Fiesta. Şimdi Fiesta şeyi çıktı. Çark çıktı. Hemen çark çevirelim. Onu da anlatacağım. Bu oyun özelliği bu yani. Onu söyleyeyim. 15 çarpı 750 yapacak. 11.250 cepte. Temiz. Bunu büyüteceğiz. Bu küçük bir şey daha. Dana bana yazıyor herhalde. Evet. Lan hepsi bizim kulüpte mi ya? Evet. Şunu da Dana bana yazıyor. Şunu çevirelim. 100, 100, 100, 100. Hadi be. Şimdi arkadaşlar. Şuna selam verelim. 10 dakika oldu da bu videoyu biraz uzun tutacağım. Şimdi arkadaşlar. Şimdi ben burayı 750 yaptım. Param da iyi aslında. Hani şeyim, pulum da iyi.
Şu 140 seviyedeyim şu anda. Bunun hızlı geçmesi için bu 750'yi daha da arttırmak lazım aslında. Şimdi ben bunu arttıracağım biraz. 1.5 yapacağım. Şimdi 140'a bakın. Tıkır tıkır şimdi işleyecek. Daha da hızlı olacak yani. Evet, büyük para çıktı. Daha büyükleri çıkıyor. 100.000 falan çıkıyor. Burada hediye çıkıyor. İçki sipariş edebiliyor. Yani hediye edebiliyorsun. O anlamda. Birer tane içki gönderdik masaya. Hani o anlamda oluyor. Biz bu işleri çok bilmeyiz <laughs> yani ama yapacak bir şey yok. Burada da böyle. Adama bak ya, 1500 kazandı ya. Biz neyle uğraşıyoruz? Şimdi biraz oynayayım, arttıracağım ama. Çünkü bugün 150'yi bulmam lazım. Fiesta gelince şu paranın hepsini topluyorsun arkadaşlar. Evet. 15.000. Ay Allah bereket versin. <laughs> Arttıralım ya şunu. Yine çıktı. Vallahi iyi çıkıyor. Şu yüzü tuttursaydık var ya, temiz olacaktı. 5 milyon yap. Aa, düşürdük ya. Aa, maksimum 1500 doğru ya burada. Neyse, böyle devam edelim. Bunlar ne yazıyor? Neyse, onlar muhabbet ediyorlar. Genelde Amerikalılarla arkadaş oldum burada. Çok da cana yakınlar, hani tutuyorlar arkadaşlarını. Çok yardımcı oluyorlar gerçekten de. Şimdi paramız var arkadaş. 1500'den devam edelim. Yani şöyle şeyler çıkıyor. Bu çekilişe sana hediye çeki veriyor ve başka şeyler, büyük paralar da çıkıyor buradan da. Bunların serileri var. Bunları tamamlarsan iyi paralar çıkıyor. Bunlar bana bir şey yazmamıştır inşallah. Bu yine 30 M çıktı. 60 çıktı bakın, gördünüz mü?
Kasada ne olmuş? 42.750. Çıksa da olur, çıkmasa da ileride daha da çoğaldığında alacağım zaten. O birikiyor. Fiesta çıkana kadar alamıyorsun. Arkadaşlar ben burada durduracağım. Ben oynamaya devam edeceğim de. Bugün bunu tamamlamayı düşünüyorum. Size sonunda göstereceğim kaç tokenim vardı orada gördünüz. Oyunda. 190 küsür falan tokenim vardı galiba. Şimdi ben durduracağım, tamam mı? Sonrasında 150'ye gelince tekrar kısa bir çekeriz en sonunda. Tamamlarız. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an 149. seviyeye geldim. Şimdi 150 olacağım. Görün istedim. Evet, şu an 150 oldum. Şimdi acaba 150'yi bitirmemiz gerekecek mi? Ona bakacağız. Şimdi şurada biraz bekletelim bunu. Şöyle yapalım. Gidelim. Top 11'a gidelim şimdi. Evet, Top 11'a gidelim. Evet, geldi token. Gördünüz mü? Token geldi. Of. Başardık arkadaşlar. <laughs> Gerçekten başardık. Şimdi şuraya bakalım. Ha, göstermiyor. Neyse, yani 190 kaçtı ya işte. Hatırlamıyorum ki kaçtı ya. 100 küsür falandı işte. 297 oldu. Yani token geldi arkadaşlar. Evet. Yani ben bu oyunu ne kadar sürede bitirdim? 150. seviyeye ne kadar sürede geldim onu düşüneyim.
Bir ay diyebiliriz. Olmadı da bir ay olmadı da 20 günü 25 gün oldu. Ama her gün oynamadım. Yani bir oyunu çözerseniz gerisi rahat geliyor. 2 günde çok hızlı geçirdim ama oyunu. 2 günde. O da kulüp sayesinde dediğim gibi. Bu kadar arkadaşlar. Diğer videoları 3 seri bu. 1'i 2'yi de izleyin. Sonra bunu izleyin. Daha yararlı olacaktır. Herkese başarılar diliyorum. Tokenleri almayı unutmayın. Takip edin. Bu arada abone, bunun gibi videolar atacağım ben. Haydi görüşmek üzere.